Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars'ta birlikteyiz. Arkadaşlar bugün ne mi yapacağız? Bugün Emz ile koltuğumuzu 23 rütbe yapacağız. Arkadaşlar bildiğim bir oyun var. Yarınki videoda da hatta bugün akşamki videoda onu göstereceğim. Bugün akşam video atabilirsem tabii ki. İsterseniz videoya başlayalım. Video 10 dakika olacak ya, ben videoları 10 dakika yapamıyorum. Çünkü internet. Devam ediyoruz. Şimdi sadece bana bir 10 kupa gerek. 10 kupayı da alıp geleyim ben. Evet arkadaşlar, şu anda bir çalıya pustum, bekliyorum. 95 kupa oldum. 495. 500 olmam için 5 kupa. 495 kupayım. 500 olmam için 5 kupa kaldı. Şimdi bir dakika hemen şuraya geçeceğim. Yük falan almayacağım. Üçüncülük olduğu an çok pis herkese dalacağım. Çünkü artık 500 kupa olmuş olacağım. Yani o garantileyeceğim onu. Şu anda top 4 mü veriyor? 4 kupa mı 5 kupa mı veriyor? 4 kupa veyahut da 5 kupa alacağım. Ben işimi garantiye 3 kişi kalmasını bekleyeceğim. Bak bak, yapma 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 işte yapma. Dördüncülükte 5 veriyor diye biliyorum. 5 ve 500 kupa. Bakın kardeşim, bakın ya, şu Emzi 500 kupa yaptım. Tamam mı? 500 kupa. Tamam, bu 500 kupa biraz sonra gel kardeşim. Biraz sonra. Sıra Colt'ta. Ben Colt'u da yapıp hemen geliyorum. Bunu sizinle birlikte yapacağım ya. Bunu sizlere göstereceğim. Hop, ateş edeyim. Kimse yok. Dalalım içeriye. Burada da kimse yok.
Uzak durur musun dostum? Dostum birazcık uzak durur musun hey adamım? Hey adamım, birazcık uzak durursan sevinebilirim. Bin vuruyor. Ay. Sakin olur musunuz bir dakikacık? Tamam gidiyorum bak. Bak gittim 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 gittim. Gittim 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 gittim. Aynaya baktım, kendimden kaçtım. Geri dönüp baktım. Çok tatlıydım. Telif yiyeceğiz. Telif. Birazcık fazla sessiz oldum. Odaklandım çünkü. Baba. Bizde de böyle. Ölecektim ha. Mermiler aramdan geçti. Bak biri sağdan, biri soldan, biri altından geçti. Oğlum bir dakika uzak dur. Ama bak beni Tamam bak gidiyorum. Gitti. Attı. Attı. 3 kişi kaldı. Ben hariç. 3 kişi var. Aynen. Ona doğuçla, ona doğuçla. Ona. İşte o ateş etti be. Baba o beni gördü. Babacım. <laughs> Selamun aleyküm adım Azrail. Aleyküm selam baba. İsmim Cebrail. Bak sen git de 8 bite vur. 8 bite vursan oğlum. Tamam orada öldü. 8 bit onu öldü. Üzgünüm yapma. Bak bir dakika daha durur musun canım? Tüh, öldüm. Üçüncü olduğuma göre artı 6 verecek bana. O yüzden 90 oldum ve şu anda 90 oldum. Artı 10 lazım bana. Yani birinci olmam lazım.
40 ihtimalle birinci olabilirim. Sağ ol. Mike, sakin ol dostum. Mike bak. Sen de bir sakin olsana. Sen de bir sakin ol. Geri adım attım mı bir daha bıktım. Tamam ya, uzağımda duracaksın ama bir şartım var. Uzağımda dur. Hayır, yakınıma gelme. Yakınıma gelme baba. Baba yakınıma gelme diyorum sana ya. Şş, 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 şş. Sakin ol. Sakin ol. Bir dakika sakin olabilir miyiz? 9. olursam yandım. İnternetim biraz kötü. Bana en fazla birincilik lazım ki hemen yapabileyim. 7 dakika olmuş. Ne yapacağım bilmiyorum. Şu anda şurada bir şey var. Aha. Vuramadı. Burada bir tane Brock vardı, o gitti. Şu yanda ne verdi? Nani nani. Lütfen biraz sakin. Lütfen. Hey adamım. Sakin ol bakalım. Bakalım. Ya. Devam ediyorum. Şu anda pustum. Birilerini bekliyorum. Kimi bekliyorsun? Annemi. Ama çalılarım. Çalılarım bir yandılar. Çalılarım bir yandılar. Gel buraya, gel buraya, gel de böyle. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Git buradan, git buradan, git buradan. Üçüncü oldum. Arda sonra lan. Aa, gitti bir istek atıyor be ya. Şimdi devam ediyoruz. Maksimum 2 maç. Oğlum bunu sana mı vereceğim sen? Bir gider misin? Lütfen git, lütfen git, bir git, bir dakika git, bir dakika git, Allah rızası için git, bu da gelme, gitti. Uf, cana bak. 10 dakika olacak, ben bir dakika. Arkadaşlar son el. Kaç kupayım biliyor musunuz? 98. <coughs> Beşinci olduysam bu iş burada biter. Sadece bana bir beşincilik lazım. O yüzden saklanacağım. 5 kişinin ölmesini bekleyeceğim. Yani 4 kişinin. 4 kişi ölünce 6 kişi kalıyor. 5 kişinin ölmesini bekleyeceğim işte ya. Geri adım attım ve bir daha bak. Alayım bak, şunu alayım. Başka bir kutu var mı? Dur bir dakika, dur bir dakika. Sen sakin ol, sen sakin ol. Tamam. Sen beni görmedin. Ben de seni görmedim. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Hadi gidin, görmeyin lan. Kimse beni görmesin. Asla. Asla kimse beni görmesin. Evet. Şşş. Meteor yeter ha. Benim olduğum yere düşmek zorunda mısın sen? <laughs> Babamı çağıracağım artık, tamam mı? Ah! Neyse 5. olmuşsun. Bu videoda burada bitiyor. Bu videoda ne mi yaptık? İki tane karakterimizi tabii ki de 500, tam 500 kupa yaptım bak. Colt, El Primo, Shelly, Nita, Tara, Poco, ondan sonra Jackie, Emz. Bunlar 20 rütbe olanlar. Diğer videomda diğer 20 rütbe videosunda veyahut da Rosa'yı kasıp yapabilirim. Carl da olabilir. Herhangi bir karakter olabilir. Sadece şunu söyleyeyim. Büyük ihtimal bir olmaz. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.